Emre, hiç anal denedin mi?
Anal denedin mi?
Anal, anal.
Anal denedin mi?
Söylesene.
Anal denedin mi?
Anal.
Emre, anal denedin mi?
Anal.
Emre,
Evet.
o kadar haklısın ki. Sen Emre, hep böyle konuşunca o kadar dayanılmazsın ki. Emre sen kocaman kalp, iyi ki varsın. Emre sen bu trollerle çok yaşarsın Emre.
Devam edin. Bir şiirle taçlandırayım. Esir itişlerde eprimiş bir sarkaçlık özgürlüğün. Ne renkti aidiyet açmazının sarmalları. Rigor mortis kadar apaydınlık ve büsbütün ayrıksı bir antoloji.
Emre götür beni, götür beni o eve ve çek fişimi. Emre, Emre, götür beni, götür beni, götür beni, götür beni.
Götür beniye devam et.
Okey. Götür beni, götür beni, götür beni,
Son kez.
götür beni, götür beni, götür beni, götür beni.
Şimdi kes. Tam orada şey. Götten. <laughs> Tam o şarkının şey götür beni diyeceksin. Götten.
Komşu sikecek götten.
Böyle şarkıyı böyle bitireceksin abi.
Bir de şey var ya işte bas gitarda <laughs> Nuri, bateride, elektro gitarda. O sırada tabii.
Bir de herkes enstrümanın bak bak şey vardır. Soloda kendine müzisyen. Orada ses yapar böyle.
Aynen aynen.
İşte davulda Çağrı. Tıt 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 tıt. O şey değil mi? Kendine grup arayan ama talk show'a <laughs> düşmüş davulcu solosu.
<laughs> Aynen.
Allah'ım kurtar.
Şey vardı bir de evlilik programlarında gitarcı metalik açılıyordu. Nereye geldim ben amına koyayım?
Onlar şey böyle içinde kalmış.
Anlat be Emre.
97 senesiydi. İlkokula yeni başlamış bir talebe. Gitarımı henüz yeni almışım. Kara kız etkilerim diye. Bastığım bir labido. Kız vermedi. Böyle çok erotik oldu. Aşkımıza ulaşamadık.
Yalnızlık Emre. Biliyor musun? Ömrümüz boyunca yalnızlık aslında. Yağan yağmurun altında onunla ıslanmadıysan asla kurulanmamalısın da. Sonra bir ses yükseldi derinlerden. Neredeydin?
Devam. Tahir olmak da ayıp değil. Zühre olmak da. Bu şarkıyla da Nazım Hikmet'ten hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Tahir ile Zühre olabilmekte. Yani yürekte.
Ne güzel anlatıyorsun bazen bazı şeyleri. Ve seni o yeşil şortunla hayal ettiğimde ise o anı düşlüyorum her seferinde. Söylesene Emre. Kuş uçuyor mu?
Göklerde kartal gibi kanatlandığım o yaz geceleri aynı soru defalarca zikretti. Islak bedenimde. Seni her izlediğimde soğuk kış geceleri içimi ısıtıyorsun. Yaptığın güzel sohbetinle.
Peki, değil mi? <laughs> Bir tur daha dönelim mi?
Müzik bitti amına. Tam moda girdim. Soyunuyorum amına koyayım be.
Geliyor. Ah. Evet. Peki onunla hiç gelecek düşündün mü? Kalbinin en derinine indin mi? Ve sessiz gecelerde seninle geldi mi? Emre, hiç anal denedin mi?
Anal denedin mi?
Anal, anal.
Anal denedin mi?
Söylesene.
Anal denedin mi?
Anal.
Emre, anal denedin mi?
Anal.
Götten.
<laughs> Çıldırdım ya. Evet, götten mevzu buradan geliyormuş meğersem. Hani <laughs> 3 ay öncesi falan bu.
Arada biri sorguladı. Yapma yapma onu bak işte. Şeye düştü böyle. Biz ne izliyoruz ya? Siz nasıl bir ekip oldunuz? Tehlikeli diye tanımlardım ben bunu bir kelimeyle. Erotik de ikinci tercihim olurdu.
Oğlum bunu böyle konu konu yapsak ya. Böyle. <laughs>
<laughs>
<laughs> Senin hoşuna gitti mi?
Aynen aynen.
Götten podcast. Katmandalı.
Katmanlı.
Ben bunun üzerine konuşamam ya. Bu tam şarkı söylemelik melodiyle girdim. Bak işte şunu yaptığımızda mesela yan yana olsak. Aa, konuşma tonumu fark ettin mi?
Evet, fark ettim.
Vurgularımı Kemal'in müziğine göre.
Ve şeyi de söylememiz gerekir. Gerçekten güzel vurguluyorsun.
Teşekkürler sevgili Çağrı. İçimden geliyor. Ne yapabilirim?
Üzerimizde bir sabah telaşı, yeni uyanan arkadaşlara ise günaydın demek istiyorum.
Gardiyandır Zaman tutsak eder hayatı hücresinde sonsuzca bir penceresi vardır
Penceresi vardı.
eski anılardan. Bakarsın ve susarsın süren doldukça.
Süren doldukça.
Ağladığıma bakma ne olur biraz kal. Sefaletin prensesi beni bırakma.
Çağrı doldurmaya devam et.
Ağladım.
Ağladığıma bakma ne olur biraz kal.
Bakma.
Sefaletin prensesi beni bırakma.
Günler geceler sabahlara dönüyordu tekrardan. Sonra bir ses uyandırdı beni çıt pıt diye. Masamın üstünde kırılmış. Kalbim akıyordu ama son notalarda biraz eksik miydi ha sence hayat? Sen de. Götten.
Sefaletin prensesi beni götten bırakma.
Aa, tam opera bitirişi yapacaktım.
<laughs>
Çok şeyle kestin lan.
<laughs>
Göttenle opera bitirişine hazırlanıyordum tam. Kendi götteniyle bitirdim.
Ben de böyle ben de.
Hadi lan onu söyle de bir 10 kavrlayayım amına koyayım.
Ney lan?
Kızı ben de.
O çok ne alaka amına koyayım.
Ben sizi hala konuşturacağım değil mi?
Of. <laughs> Ben de direkt giriyorum ya.
<coughs>
Nasıldı lan?
Kegri lütfen Kemal'le Teoman İstanbul'da sonbahar söyler misiniz? Var mı Kemal?
Teoman'dan o yok galiba bende ya. Bakayım ya.
Yaparsın ya.
Bir hatırlayam.
Mevsim rüzgarları
<clears throat>
ne zaman eserse. La'dan.
Duman da olur bu arada, bana fark etmez.
Ne zaman eserse.
Yep.
Var herhalde.
Bu. Full arpej düz gidiyorsun.
Ses.
Aa, mevsim rüzgarları.
Mevsim rüzgarları ne zaman eserse o zaman hatırlarım. Çocukluk rüyalarım, şeytan uçurtmalarım.
Şeytan uçurtmaları.
Öper annem yanaklarımdan güzel bir rüyada sanki sevdiklerim hayattalarken hala
Beni annem. Akşama doğru azalırsa yağmur, Kız Kulesi ve adalar.
Kız Kulesi ve adalar. Ah burada olsan çok güzel hala İstanbul'da.
Ah burada olsa sonbahar. Vay be.
Ay.
Vay be. Dumandan bir şey var mı son olarak?
Bir şeye bakıyorum, bir dakika, benim bir şey açık kaldı. Bak bunu söylemeyi çok seviyorum Teoman'dan. Kupa Kızı Sinek Valisi'ni biliyor musunuz?
Hı?
Yapalım mı?
Yapalım.
<clears throat>
<clears throat>
Bir iskambil falında çıkmıştık birbirimize. O güzel kupa kızıydı, sinek valesiydim bense. Gece yarısı o perşembe rastladım köprü üstünde. Ağlama dedim, o ağladı Trabzanlardan indiğinde.
Saçların mı ıslak yoksa ıslak mı yaşamak dedim. Senin için rüzgarda hep yağmur mu var? Gözlerin mi daldı yoksa sıkıldın mı sorulardan? Hiç geçmez mi gözlerinden bu sonbahar? Bir kar tanesi yok kon dilimin ucuna. Bir kar tanesi eri ağzında. Bir kar tanesi yok kon dilimin ucuna. Bir kar tanesi eri ağzında.
Sırılsıklamdı soyundu, vücuduma dokundu. Biraz pürüzlü tenimde yaşam hücrelerimi buldu. Mutluydum, uyuyordu, sarıldım sayıklarken tanımadım o atları yanımda çırılçıplak.
Saçların mı ıslak yoksa ıslak mı yaşamak dedim.
Senin için rüzgarda hep yağmur mu var?
Gözlerin mi daldı yoksa sıkıldın mı
sorulardan? Hiç geçmez mi gözlerinden? Geçmez, geçmez, geçmez. Bir kar tanesi ol kon dilimin ucuna. Bir kar tanesi eri ağzımda. Bir kar tanesi ol
kon dilimin ucuna.
Bir kar tanesi
eri ağzımda. Bir kar tanesi ol kon dilimin ucuna. Bir kar tanesi eri ağzımda. Eri ağzımda, eri ağzımda.
Kar tanesi
Eri ağzımda,
ağzımda,
eri ağzımda,
ağzımda. Götten. <laughs> Eline sağlık, ağzına sağlık.
Sizin de aynı şekilde.
Ben bağıramıyorum, komşu evet arkadaşlar. Mecbur. Aha.
<laughs>
<laughs>
Oğlum bu yayın ne mod değiştik, ne mod.
Evet ya, nereden nereye?
Bu yayın bizim Hasta, bak psikolojik olarak rahatsız olduğumuzun <laughs> belirtisi, anladın mı bu yayın direkt?
Bu yayını at amına koyayım, Bakırköy'e alsınlar da kapatırlar.
<laughs>
<laughs> Tedaviye.
Götten de başlayıp. <laughs>
<laughs>
Şey şarkı söylüyordu.
Şimdi de Emre bize Eminem söyleyecek.
Hey Emre.
<laughs>
Dinle. Bak bunu son kez söylüyorum ha. <laughs> At gibi kişne. <laughs>
Eskiden sanki daha çok şarkı vardı ya böyle. <laughs> Ya da ben
Ya sence mantıken böyle o bir şey olabilir mi Kemal?
Sonra sildiler mi?
Galiba ben gitar elime almıyorum diye çok unuttum.
Dado'cum kaliteyi arttıracağım, yayın kalitesini. İşte taşınınca inşallah upload falan muhabbetleri daha böyle kaliteli. Yeni PC falan filan, onları o zaman halledeceğim inşallah önümüzdeki ay içerisinde. Yani bu ay içerisinde. Aha. Giyemedim terlikler mi?
Dur yüzdeyken de.
Evet.
Hangisi?
Giyemediğim terlikler. Dün. Giyemediğim terlikler. Yere vuruşunda. Bir daha devam et. Ha, masum, mağrur ve mağdur.
Konuşulacak şeyler.
Konuşulacak şeyler.
Toplum tarafından onaylanmış aşkınla beraber deniz manzaralı bir ev düşlersin. Kedilerin tercüme ihtiyaç duyulmayan seslerine büyük anlamlar yüklersin. Tartışmaya açık bıraktım çayın altını. Hangi rafa koymuştum servis takımını bilemedim.
Denize kıyısı olmayan insanları
hiç sevmedim. Son vapurda kaçtı.
Nasıl dönerim şimdi buradan oraya? İstanbul'un yağışları
sürecek bir hafta daha.
İklim değişimine inanmayan kuşlar göç etmeden
buluşalım.
Konuşacak hiçbir şey bulamazsak senin çekik gözlerinden konuşalım.
Tartışmaya açık bıraktım çayın altını. Hangi rafa koymuştun servis takımını bilemedim. Denize kıyısı olmayan insanları hiç sevmedim.
Son vapurda
kaçtı.
Nasıl dönerim şimdi buradan oraya? İstanbul'un
yağışları
sürecek
bir hafta daha. Kemal'e böyle koymazı dinletmen yok mu? <clears throat> Tekrar çıkıp bir gelsen aklımda hala sen, yaşattığın acıyı bir bilsen. Resmine tekrar baktım, gözlerimi kapattım. Neden olmadı hala bulamadım. Yoluma çıkıp benimle gelir misin? Bensiz devam edecek misin? Belki unuturuz, belki de ağlarız yine. Sebepsiz ayrıldık ki böyle koymaz inan kimseye.
Belki avunuruz. Belki de ağlarız hep. Sebepsiz ayrıldık ki böyle koymaz. Bu hiç kimse böyle koymaz. Böyle koymaz. Böyle koymaz. Böyle koymaz. Böyle koymaz. Böyle koymaz. Dayanılmaz. Çok da bağıramıyorum da böyle bir şarkı.
Bu senin mi?
Evet.
Çok iyi lan.
Sesin gelmez oldu. Hayalini unuttum. Aklımdan seni hiç silemedim.
Yatış mı be?
Yatış mı be? Kemal'le Emre'nin burada ne işi var? Ne demek ne işi var lan? Burada biz hırsızlık mı yapıyoruz amına koyayım, nasıl yani?
<laughs>
<laughs> O nasıl bir soru amına
Babam
Buraya
koyayım?
mekanımızı göstermişsin aynasızlara.
Bu ahlaksızlarla ne işin var Kemal ve Emre der gibi.
nasıl işte?
<laughs>
Ben de bugün öyle bir şey söyledim ya, ne dedim? Beni aile izliyor.
Aynen aynen.
<laughs> Bize orospu çocukları.
<laughs>
Bizi tinerciler mi izliyor amına koyayım? <laughs> Abi elinize ağzınıza sağlık. Kemal ve Emre. Aynı zamanda kesene bereket Kemal'cim. Gidiş içinde.
Ne demek o?
Renk kattınız. Çok sağ olun.
Hangi renk?
Emre bu arada kahverengi falan diyor.
Kahverengi.
Kahverengi.
<laughs>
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 Ama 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 kimse ölmedi. Bekle dedi gitti, ben beklemedim. O da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama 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 kimse.